Bunlar barıştırmak isterlerse Allah aralarını bulur. Çünkü Allah gerçekten çok iyi bilen, çok iyi haberdar olandır. Allah'a ibadet edin ve O'na hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, yakınlara, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolda kalmışa ve sahip olduğunuz kölelere iyi davranın. Çünkü Allah kendini beğenenleri ve böbürlenip duranları sevmez. Bunlar cimrilik ederler, insanlara da cimri olmalarını söylerler ve Allah'ın kendilerine lütfundan verdiğini gizlerler. Bu yüzden biz de inkarcılar için alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Bunlar Allah'a ve ahiret gününe inanmadıkları halde mallarını insanlara gösteriş yapmak için harcarlar. Kimin arkadaşı şeytansa bilsin ki o çok kötü bir arkadaştır. Allah'a ve ahiret gününe inansalardı ve Allah'ın kendilerine vermiş olduklarından harcasalardı ne olurdu? Kuşkusuz Allah onların durumunu çok iyi bilendir. Gerçekten Allah zerre kadar haksızlık yapmaz. Bununla birlikte yapılan bir iyiliği ise kat kat artırır ve katından çok büyük bir karşılık verir. Her ümmetten bir tanık getirdiğimiz ve seni de onlara karşı tanık gösterdiğimiz zaman durumları ne olacak? O gün inkar etmiş ve elçiye isyan etmiş olanlar yerin dibine geçirilmeyi isteyecekler ve Allah'tan hiçbir sözü gizleyemeyeceklerdir. Ey inananlar! Sarhoşken ne dediğinizi bilinceye, cünupken de yolcu olanlar dışında boy abdesti alıncaya kadar namaza yaklaşmayın. Bununla birlikte eğer hasta veya yolculuktaysanız veya tuvaletten gelmişseniz ya da kadınlara dokunmuşsanız ve bu durumlarda su da bulamamışsanız, o zaman temiz bir toprakla yüzünüzü ve ellerinizi meshedin. Kuşkusuz Allah çok affeden, çok bağışlayandır. Kendilerine kitaptan bir pay verilmiş olanların neler yaptıklarını görmüyor musun? Onlar sapıklığı satın almakta ve sizin de doğru yoldan sapmanızı istemektedirler. Allah düşmanlarınızı sizden daha iyi bilir. Allah koruyucu olarak da yeter, yardımcı olarak da yeter.
Yahudiler içinde sözleri bağlamlarından koparan, dillerini eğip bükerek ve dini yererek, işittik ve karşı geldik, kulak vermeden dinle ve bizi gözet diyenler vardır. Şayet onlar işittik ve itaat ettik, dinle ve bizi de gözet demiş olsalardı, elbette kendileri için daha iyi ve daha doğru olurdu. Ancak Allah inkarlarından dolayı onları lanetlemiştir. Artık onlar pek azı dışında inanmazlar. Ey kendilerine kitap verilmiş olanlar! Biz bir takım yüzleri silip arkalarına döndürmeden ya da cumartesi yasağına uymayanları lanetlediğimiz gibi sizi de lanetlemeden önce elinizdeki kitabı doğrulayıcı olarak indirdiğimize inanın. Çünkü Allah'ın buyruğu daima yapıla gelmiştir. Allah kendine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındakini dilediğine bağışlar. Öyleyse kim Allah'a ortak koşarsa bilsin ki o çok büyük bir günah işlemiş olur. Kendilerini temize çıkaranları görmüyor musun? Hayır, Allah dilediğini hem de kendilerine hiçbir haksızlık yapılmadan temize çıkarır. Allah hakkında nasıl yalan uydurduklarına bir baksana. Bu ona apaçık bir günah olarak yetmez mi?